Muhterem kardeşlerim, içinde bulunduğumuz günler Kurban Bayramı'na yaklaştığımız günler. Zilhicce ayına girdik. Nasip olursa inşallah dokuz Temmuz itibariyle Kurban Bayramı'nı idrak etmiş olacağız. otuz yıldan beri Türkiye Diyanet Vakfımız ve Diyanet İşleri Başkanlığımız organizasyonuyla yurt içinde ve yurt dışında vekalet yoluyla kurban kesim organizasyonu düzenliyoruz. Vatandaşlarımızın vekalet, bize verdikleri vekaleti, vekalet yoluyla bize bağışlamış oldukları kurbanları usulüne uygun bir şekilde dini vecibeleri yerine getirerek ilgili yerlerde keserek muhtaçlara ulaştırıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, Türkiye Diyanet Vakfımız geçen sene iki bin yirmi bir yılı itibariyle yetmiş yedi ülkede üç yüz otuz dokuz bölgede beş yüz seksen dokuz bin hisse kurban alarak, vekalet alarak kesti ve muhtaçlara ulaştırdı. Bu çerçevede geçen sene iki bin yirmi bir yılında <clears throat> Rize ilimizin Pazar ilçemizde iki yüz yirmi dördü bizzat müftülüğümüzün kanalıyla alınmak üzere toplamda iki yüz doksan dört hisse kurban vekaleti alınmış olup bunlar kesildi ve yurt içinde ve yurt dışında muhtaçlara ulaştırıldı. Kıymetli kardeşlerim, iki bin yirmi iki vekalet yoluyla kurban kesim organizasyonumuz çerçevesinde ise hedefimiz yüz kırk dokuz ülkede seksen bir ilimiz, dokuz yüz yirmi iki ilçemizde vekalet yoluyla kurban kesim organizasyonunu düzenlemek. Bu çerçevede kardeşlerimizden istirhamımız, kurbanlarını vekalet yoluyla kestirecekler ise bizzat müftülüğümüze müracaat ederek veya başkanlığımızın ve Türkiye Diyanet Vakfımızın ilgili web sitelerine e, girerek ilgili yerlerden online bağışta bulunabilirler. Yine hakeza e, telefon yoluyla, e, bankalar yoluyla, e, vekalet yoluyla kurbanlarını kestirebilirler. iki bin yirmi iki yılı e, hisse bedeli ise yurt dışında bin sekiz yüz lira, yurt içinde ise iki bin iki yüz elli Türk lirası olarak belirlenmiştir. Bu vesileyle şimdiden kardeşlerimizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Rabbimiz Cuma, e, Cumartesi günü, dokuz Temmuz Cumartesi günü idrak edeceğimiz Kurban Bayramımız, Bayramımızın hayırlara vesile olmasını, vatanımıza, milletimize, memleketimize, ümmeti Muhammed'e hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak kesmiş olacağımız, keseceğimiz kurbanlarımızı kabul buyursun diyorum.